Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu salığı dışarı çıkartalım. Kuşum, bir kalkar mısın? Kuşum bir kalk kalk bir kalk. Bakın burada ne var.
Gitsin gitsin ben
İkinci dişi de yumurtlamış. Biri orada, biri burada.
Tutamıyor ayaklarını.
Kuşlar da burada.
Temiz kullansa. 2 gün sonra bakıyor onları da.
Dat kızım, dat sen. Şu yumurtaya bakalım mı?
Yani yağmur yağsa su. Ondan alınması ya da böyle şaka şaka.
Evet. Bu yumurta boş aga. Nasıl göstereyim? Şöyle şuraya koyayım.
Tamam gerek kalmadı. Yağmur yağsa da
Aynen bak, bu boş.
su geçirmez onlar. Onlar sağlam. Delik olsun üstünde çöp atarım. Tutmam öyle.
Evet, boş bu yumurta gençler. Dursun bakalım bir gün daha.
Kedi koltuğun poşeti burada gördüm ben de. Ben de gördüm.
Ya ben bunu
Atıyorum ne oldu? Yemeğe devam etse de atıveriyorum.
Tabii yani.
Hadi çıkın bakalım. Şu beyazları bir kaldırayım. Gençler içeri girmek yok ama. Oradan geçmeyin, orada yumurta var. Oradan geçme, yumurta var diyorum. Ananın amı. Anne bu kuş yumurtlamış. Önceden de yumurtlamış belli. Neyse arkadaşlar, video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Çek onu.